Deniz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar Sayın Genel Müdürüm. Saygılar.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar Sayın Genel Müdürüm. Sağ olun, teşekkür ediyoruz Sayın Genel Müdürüm.
Kaç personelle uygulama yapıyoruz?
Sağ olun. Biz Deniz Şubesi olarak beş personel ve bir botla katılıyoruz Sayın Genel Müdürüm. Sahil güvenliğimizin rakamlarını yüzbaşımız verecek. Sayın Genel Müdürüm, Antalya Grup Komutanlığı sorumluluk sahasında sekiz yüzer unsur, bir helikopter, altmış sekiz personelle huzur operasyonuna katılıyoruz Sayın Genel Müdürüm.
O...
İyi akşamlar efendim.
Teşekkür ediyoruz. Nasılsın Doğu?
Sağ olun efendim, çalışıyoruz, uygulamadayız. Ee, şu an için durum normal, herhangi bir olumsuzluğumuz yok. Devam ediyoruz efendim.
Öncelikli olarak sizi ve jandarmamızı tebrik ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Kaç noktada uygulamamız var Doğu?
Sayın Genel Müdürüm, şu an üç noktada uygulamamız var. Biz Karayolları Kavşağı'nda olan bölümdeyiz, il merkezinde. İlimizin zaten üç noktası var giriş çıkış için. üç noktadaki uygulamamız devam ediyor. Bir de şehir içinde bu Karayolları Kavşağı'nda dördüncüyü kurduk. Burada devam ediyoruz uygulamaya.
Allah korusun, Allah yardımcımız olsun.
Ya,
İyi akşamlar arkadaşlar.
biz, biz de sizi duyuyoruz Sayın Genel Müdürüm.
İyi akşamlar Sayın Genel Müdürüm.
Ömer, iyi akşamlar.
Jandarma, jandarma polis yan yana e, güzel bir uygulama yapıyoruz Sayın Genel Müdürüm.
İyi akşamlar.
Minnettar sevgiler.
Evet, Allah kolaylık versin. Evet, yüzünüz de gülüyor.
Tekin iyi akşamlar Tekin.
Tabii sağ olun, saygılarımı sunarım komutanım. Ee, bir vukuatımız yoktur komutanım. Ee, normal faaliyetlerimize Doğu Müdürümüzle birlikte devam ediyoruz komutanım. Arz ederim.
Bu araçlar.